Arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Bizim dartın çivi asma yeri kopmuş da biz bantla yapıştırdık. İnşallah sizde sorun olmaz. İlk o zaman kardeşim atacak, bakalım nereye tutturacak. Atamadı kardeşim.
Son bir kez daha deniyorum.
İki tanesini deneyecek. İki tane kaldı.
Üç tane var.
Tamam.
Son iki tane.
Bu da olmadı.
Son bir tane.
Şimdi kardeşim beni çekecek.
Oluyor az kalsın.
Şimdi kardeşim beni çekecek.
Ucu çıktı arkadaşlar.
Hadi kardeşim.
Tamam abi. Sen şunu tak.
Tamam.
Abi ben o zamana kadar şuraya düşer.
Tamam ver kardeşim.
Buyur abi.
Tamam.
Buyur abi.
Şimdi kardeşim kapıyı çekecek. Ben atıyorum.
Abim atamadı. Yakın.
Arkadaşlar 2 dakika.
Son bir tane hakkı kaldı. Bunu da atamadı. Abim şimdi beni çekecek. Buradan size selamlar yolluyorum. Mua!
Tamam. Bu arada bunlar attığımız şeyler. Tamam. Eminim sizin evlerinizde de dart vardır da. Bizimki işte böyle bant yapıştırdık. Şurada şöyle asma yeri vardı, o kopmuş ya. Yani çok şanssızız biz. İnşallah siz şanslı olursunuz.
Abi çektim.
Kardeşim atamadı.
Son iki hakkım. Oh!
Bunu da atamadı.
Az kalsın oluyordu. Son bir hak deneyeyim mi?
Hayır kardeşim.
Tamam abi.
Tamam.
Buyur.
Tamam. Ben bu tarafa geçtim.
Geç abim.
Şimdi
Aman dikkat edin, size gelmesin arkadaşlar.
bence çok korkutucu. Çünkü bunların ucu çok sivri. Bir dakika.
Bir kere benim ayağıma batmıştı arkadaşlar. Kanamıştı. O kadar sivri.
Evet. Arkadaşlar bir tane daha deneyebilir miyim?
Hayır abi.
Arkadaşlara bağlı. En iyi mi? Eminim evet diyorsunuzdur.
Evet diyorlar abi.
Tamam.
Son bir hakkı.
Bunu.
Hile.
Arkadaşlar.
Hadi.
Şimdi bunları kardeşime hazırlıyorum. Gördüğünüz gibi taktım. Öbürünü bulalım. 2 dakika bekleteceğim size. Şuraya. Şunu oraya çek.
Şuraya gitmişler son.
Arkadaşlar birisi kayboldu da.
Bir dakika arkadaşlar, ben onun kartal hislerimle bugün
Arkadaşlar güzel görünüyor muyum? Baksana da tam kafama uyuyor.
Arkadaşlar bulamadım.
Şimdi buradan tutturabilir miyim? Sence?
Yok.
Arkadaşlar bu arada ne diyecektim? Şu dartı alalım. Al kardeşim, sen bunu benim yatağıma koy.
Tamam abi. Koydum abi.
Arkadaşlar kardeşim de gelsin. Bir videonun daha sonra gelelim.
Bu videonun şerefine tam 1 milyon like bekliyoruz. Değil mi abi?
Evet. 20 bin tane de abone bekliyoruz.
Evet arkadaşlar.
Eminim siz bunları yapacaksınız.
Sizi çok öpüyorum.
Sizi bir videoda görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Kardeşim size sarılıyor. Bay bay.